Açma o kapıyı! Açtım! Git dışarı! Nazlı! di ya! Nazlı, hoş geldin! Nazlı, iyi az, Nazlı! <laughs> Nazlı! Dinle, niye haber vermişsin lan? <laughs> Nazlı! Bak, iki gözüm benim aksın benim bir suçum yok ya! Hop! Oh. Nazlı! Nazlı! Dinle be anam be! Ya. Gözü vardı bende ya! Tehdit etti beni, zorla tepeye götürdü! Apasın ölüsünü öpeyim! Anam benim minibüse attığı gibi bir de baktık tepedeyiz, Allah koruza değil mi lan? He! Ona nasihat etmek istedim, doğru yola gel Fatma! Bırak bu kötü yolları dedim, dinlemedi! Vallahi billahi! Ne zamandır peşimde, değil mi lan Abbas? He he! Bütün göğsümü parçaladı ha, delirmiş gibiydi! Yalanım varsa gençliğimin hayrını görmeyeyim! Ya bu kadınlar böyle ya! Kader işte, kötüsüne rastladım! Nazlı, bir dakika, beni dinle! Affet bu herifi! Kıyma bu seferlik! Bir inek! Yavaş konuş! Ya ayıptır, günahtır, yıkma bir Sus, yuvayı! ulan, herkes duydu be! Yine herkes çağrılık eder! İtin tekidir ama olsun! Rezal bu boş ver! Rezil beni ulan herkese Nazlıcığım, sen inanma buna be anam! <gülüyor> <gülüyor> Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime Hı. gelme Bitti ulan. Gelme Başka istemem getirin. Istemem, istemem. Bağırma. Söyle o kıza hiç karşıma çıkmasın ha. Ana bir gün vallahi duman edeceğim onu. Olur, Olur benim evladım sinirlenme. Boş ver idareli sinirleniyorum. <laughs> ha boş ver çok sinirlenme. Sus ulan. Ama zor bulur benim gibisini. <laughs> Vallahi zor bulur. Ama la işte buraya yazıyorum. Yarın ayaklarıma kapanacak. Tamam mı? Ben de o zaman iki tokat atıp yıkılır karşımdan diyeceğim. Çimdik, <laughs> çimdik. Balık et. Sen de nereden bulursun böyle herifi be? Ben kendiliğimden istemedim, sen verdin! Kes sesini yoksa koparırım o dilini! Canım, el alemin bilmem ne karılarıyla kırıştırıyorsa... ...Benim ne günahım var? Ben biliyordum zaten! Oyalıyordu o alçak kızı! Rezil kefazı oldu el alem! Allah kahretsin! Hiç olmazsa minibüsü vardı. <laughs> hmm. Be, takma kafanı be. Bana erkek mi yok? Ne diyorsun lan sen? <laughs> üzülme, üzülme diyorum. Elimi sallasam ellisi. Ne demek kullan elimi sallasam ellisi? Ha. Kime el sallıyorsun lan? Ya, yani canım anla işte, sana da bana da kum gibi kum. <laughs> erkek kaynıyor. <laughs> sana erkek yok lan. Çık dışarı! Çık! Ne? Sen nereye bakıyorsun lan? Önüne bak! Bak buraya yazıyorum... ...dizime kapanacak. Affetmeyeyim değil mi? Ben de olsam affetmem. Konuşma lan! Konuşmayayım! Ama biliyorum ve ...Şakir erkeğim gel diyecek. Değil mi? Konuşsana lan! Karar ver, konuşayım mı, konuşmayayım mı? Konuşma, konuşma lan, konuşma Kiranı da arttırdım! Ben de muavinlik paramı arttırdım! Sen kim oluyorsun da arttırıyorsun lan? Bak, buraya yazıyor, Nazlı'yı süründüreceğim! Merhaba. Ne oluyor lan? Kız, bu saatte ne işin var senin burada? Ee, ben sana kaç sefer söyledim. Şimdi abin gelecek üstümüze. Gelirse gelsin. Bıktım artık o ceyar kılıklı heriften. Hadi. Vallahi bak şimdi gelirse ikimiz de bok yeriz ha. Hem sen benim bacımsın. Ağzına biber sürerim. Ne bacısı İyiyim. su Elan'ı görmüyor o kim? musun? Ceyar'ın karısı. Ceyar kim kız? <laughs> <laughs> Ahahahah! Tatlı benim! Abbasım, klipim benim! Ah! Ne oluyor ulan burada? Kız! Sen ne yapıyorsun burada? Artık ulan onu konuşmadım! Kendi alçak şahsiyetsiz! Ah. Yerime kudurmuş! Bana bunu da mı yapacaktın ulan? <laughs> He! Dur para. Dur erkek eli değmemiş kız kardeşime el sürdün! Seni görürsem yakarım ulan! Defol!

Sana buralarda gözükme demedim mi lan? Abi, Mustafa abim ben işe aldı. Bunun yanında çalışıyorum. Ne Mustafa abisi lan? Sana buralarda gözükme dedi. Vay. Gel bakayım Nazlıcığım gel. Sonunda bana döneceğim belliydi. Geç anam. Mustafa abim de buyur. Oh, kız. Şşt. Ben yerini ayırdım. Ön koltuğa geçin Adnacan. Şakir abi gene sırayı bozsun öne geçtin iyi mi anladın mı? Niye geçin? Yok ya, abi vurma abi ya! ya. Allah Allah abi be! Ön koltuktaki sayın bay kalkınız oradan. Burası her zaman Nazlı hanımındır. İşte kardeş hadi abi gidiyor muyuz? Devam et! Ne o çiçek aşık mısın, ayakta uyuyorsun!